Keep keep keep.
Doğru karar. %100 doğru karar.
Keep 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 keep.
Benim M4'uma G yapıp alsan sitten.
Girdiler mi?
Doğru doğru. Güzel güzel info. Yaptın mı?
Alamıyorum.
Alamadım amına koyayım.
Alamadım kanka.
Ah man.
Ah man. Maç döndü koyayım. Baksana bombayı kurduk. Bombayı kurduk ya. Sez bak. 8 kaçtı? 8-5 miydi lan? Nasıl 9-8 oldu lan? Neler oldu lan? Bunların analiz yapamıyoruz maalesef. Baba şimdi poz alacak, sakin ol. Tamam. Şimdi Sez poz alacak beyler, sakin olun. Sakin olun. Pozda ne dedin acaba Sez, hatırlamıyorum. Sen bize söylersin. Sen poz gibi konuşsana ya. Bak bir yazsana. Aynı ne söyledin sen söyle ki çocuklarımız burayı hissetsin buna.
Burak önüme
Hissetsinler ya.
Deep
bakabiliyor musun?
Duvar var duvarda.
Molotov attım şu an ben.
Yok
Bakamadım.
Oo,
Duvarda.
Tamam.
kanka sen bak.
Tamam.
Antiyim şu an.
A'ya bakıyorum.
Sağda. Sağ tepene.
Tepene attım, tepene attım. Bum.
çok iyi burada. İyi oynadık. Ben burada iyi oynadım. Çünkü all-in çıkmadım. Yani direkt çıksam fight alsam beni vurabilirdi Apex. Ama ben sadece yani adama vurmak istemedim orada. Sadece zaman kazandırmak, can çıksın vursun bedava.
Kaç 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 kaç.
Devam attım şu an kanka.
5 3.
Dönüyorum.
Biriniz gelin çabuk longa beyler.
Aa, elimden kaçtı.
Vallahi elimden çıktı smoke. Atmamak istemiyordum ha vallahi.
Biri longa gelsin çabuk.
Amına koyayım. Kanka içeride first'e kalır mısın first'e?
Çıkın.
First'e geçeyim ben.
Smoke.
Source mu Gab, dikkat et.
Bir tane second mid, bir tane second mid, bir tane mid.
Second mid atladı. Eve alsana.
Alacağım.
Sen first'e pus ya.
Altımdan baksana Burak benle double.
Bekle ne zaman?
Ha, kalın 3 beyler, kalın beraber.
Boiler'dan bakıyor olabilir kanka.
Tamam, sakin.
Ben senin kontrolünde şey kontağında swing atacağım.
Bekle, fikrim var beyler.
Second mid aşağı atladı. Nereye gidiyor bilmiyorum.
Beyler B çıkansa aç.
B girdi. Öldü.
Oynuyorum ben önde Özgür.
Bir tane B, bir tane B burada can.
Bir tane daha B.
Oyna.
Giriyor 2
X de B, X de B, X de
Koş.
2, bakın bakın.
B.
2 2.
S S S S S S.
Bekleyin.
İçerideler mi?
Vur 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 vur. 2.
Biri
Ben çözüm söyleyeceğim size, merak etmeyin.
bana da.
Koş Burak, koş Burak, koş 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 koş.
Git de vurursun ya.
Test.
Koş koş koş, devam et.
Şimdi beyler dinleyin. Sezgin seni arıyorum WhatsApp'tan. Audio açıyorum. Sen şimdi poz aldık. Çocukların ne söyleyeceğini onlar da hissetsin. Bu içine girsenler lütfen Sezgin. Tamam mı? Arıyorum şimdi WhatsApp'ta seni bro. Şimdi söyle onlara. Audio açıyorum. Arıyorum. Çalıyor beyler. Çalıyor beyler. Şimdi poz aldık. Hocam sendeyiz. Poz aldık. 15 saniye.
Oğlum şey miyim ben? Hamdi Bey miyim? Hamdi Bey gibi
Abi söyle bir şeyler. Hissetsinler abi bak. Pozların iyi.
Bunu havaya girmem lazım. Şu an ben onları hatırlamıyorum bile.
Tamam bekle, bir verelim sana bir 20 saniye. Şu an bak 9-9 Vitality landayız. Paramız çok yok. 5 A'da bir şeyler oluyor. Ne yapmamız lazım hocam?
Burada problem şuydu brocum. Siz B'yi dip almaya çalışıyordunuz, alamıyordunuz.
Evet.
Ben dedim ki başlayın, geri çekilin, sonra retake yapın dedim. O şekilde roundları kazanmaya başladık.
Buran gibi o zaman.
Anladın?
Pasif kaldık, vurduk adamları.
Yani fake alıp almayı gösterin, geri gelin, sonra tekrar dışarı retake yapalım tarzı bir şey söylemiştim. Ondan sonra kazandık. Öyle hatırlıyorum yani.
Teşekkür ederim hocam. Çok rica ederim.
Tamam.
Aradığın için.
Hadi ne zaman başın sıkışırsa gel bana.
Tamam canım, seni seviyorum, öptüm. Bye. Yani anladınız. Şimdi canlı yayında böyle şeyler olabiliyor. Yani telefon aramalar olabilir. İstiyorsanız başka telefon Apex'e de arabilirim. Apex nasıl burada götürüldü? Bir konuşsun bakayım. Desin ki <laughs>
Keleş var, keleş keleş.
Çok iyi can.
Nate attım yakına. Nate attım
Attım flash.
adam beni küfür eder. Şimdi hocama dinledik mi? Hocama galiba dinledik. Bak bey almadık. Kritek falan bir şeyler yapıyoruz beyler.
Şer.
yakına. Şey yapamıyorum şu an ha.
Görüm.
Onlar da kör.
Jen ne yapıyorsun orada?
Yakına molotov at, depart yapıyorum yine. Yakına molotov at.
Tamam bekle.
Bakıyorum.
Bekle.
Ben şu an atamıyorum. Smoke var. Can, smoke var yani. Molotof atamam. Bekle.
O smoke var, bekle.
Sıkıntı yok.
Öldü
Nice shot Özgür. Çok akıllı. Bak Zayu bize s**ti ha. Az kaldı. Özgür olmasa var ya şu an. Bak ben öldüm. Elimde bak nasılım. Can da hazır değil. Direkt ölüyüz.
bir tane.
Beyler şu an bak. Bak şu an bunu iyi yapmıyoruz bak. Bak size söyleyeyim. Buraya vurduktan sonra çok hızlı bir şekilde Özgür dönmesi lazım A'ya. Ya da Can. Çünkü AWP burada vuruyorsa bu ne demek beyler? 1, 2, 3. Burada reaksiyon geliyor. Bunları çok daha hızlı yapmamız lazım. Burada şu an dönmemiz lazım çok hızlı. Anlatabildim mi? Insta.
Geri dönecekler bence.
Bak ben ne diyorum? Geri dönecekler çünkü Özgür vurdu. Bak bak reaksiyonları bak, direkt bombayı almaya gidiyorlar.
AWP gördü.
Dön kanka sen.
Bak. Bak doğru kol.
Long.
Gördünüz?
Kalsana Özgür.
Bak bak gördün mü?
Smoke
Gördün
Kalsana, smoke
ver bana.
mü? Fare gibi nasıl açılıyorlar.
Bak long'u saldım.
attım seni. Al.
O hiç belli olmaz ha.
Gördün?
Tamam Özgür iyi, birinci kill.
Short'a kol atıyorum. Short bir. Short bir. Benim onu gördüğümü bilmiyor.
Tamam gel double pick
Bak adam nasıl geçmiş buraya, gördün?
yapalım.
Kızıyor.
Bak canı vurdu. Çünkü can biraz şokta. Çünkü bizimkiler söylemiyor orta gap. Adamlar da direkt reaksiyon aldılar AWP vurdu diye. Bunlar artık bunlar T1 CS beyler. Yani anlattığım şey şu an çok ince bir şey. Ama siz anlarsınız. Çünkü sizin kapasite var. Hissedebiliyorum bu yayında. Bu yayında sizin kapasiteniz var. Siz bunları görebilirsiniz. Tamam.
3, 2, 1 go.
Long corner, corner. İki tane long, iki tane long, iki tane long.
Flash var mı uzun?
Bak ben flashsız pick yapmam. Ben her zaman bedava kill arasındayım. Bana bedava kill gelirse ben bu kadar mutlu olurum. Burada ben pikleyebilirim Ekeren ama gerek yok. Flash'la bedava kill peşinde olmamız lazım. Bu oyunda bedava kill alırsak Çok güzel bir şey. IM sadece bonus. Tamam mı? IM'iniz bonus. Bedava kill, flashlar, utility'ler, pozisyon alma, bunlar CS'nin şeysi. Yani önemli kısımlar. Anlatabildim mi?
Var.
Var, attım.
Attım.
Bak iki tane flash atıyor benim takım arkadaşlar. Helal olsun size.
Boom. Hepsi
Hepsi kör. Bedava.
long, hepsi.
Biraz IM'im daha iyi olsa 3 tane de vuracağım böyle tık tık tık. Bedava peynir sadece fare kapında olur diyebilir miyiz hocam? Yani bedava peynir sadece fare kapında olur diyebilir miyiz? Anlamadım. Maalesef anlamadım. <laughs>
Bir tane de uzun.
Ses.
Göstermiyorum Ali, pitteyim.
CT bende.
Sana geri döndü. Side'a nade attı.
Long'ta var şimdi.
Burada Buğra abi.
Site'a.
Evet.
Nice! Evet, yakına gidiyorum ben.
Burada A fakeleyim ki sen yürü kafasındayız, tamam mı? Burada diyor ki iki short aldılar. Şu an kapıyı Robs vurduk. Ben düşüncem şu. Adamlar short'ta. A'ya fakelersem buradan girecek. Buradan girdiği zaman Ali buradan biz sonra adamları sandviç edip bu şekilde roundu kazanmamız lazım kafasındayım.
Ben Ali'nin
Attım onu.
Açıyorum fake şu an.
yanına mı gideyim? Geleyim
Tabii ki Buğra, sen çoktan söyledim zaten sana. A fake B go. Monster'e git dedim.
mi?
Hayır, bekle.
Biraz heal.
Bekle.
Niye hayır diyorsun Ali?
A'ya gideceğiz. Flash attım fake.
Nasıl ay gideceğiz Jer? Ne diyorsunuz a**ayım? Bunlar ne diyor ya?
Bekle.
Adam NIP.
B yok.
Gittim Monster.
Dönsene.
Bekle, göstermiyorum.
Dönsene.
Adamlar short'ta falan he.
Tam short'u vuralım, gel. Ali.
Bekle biraz.
Ha, şimdi anlamışım. Az önce anlamamışım. İzlerken anlamışım. Ama o an anlamamışım ki şu an izlerken anladım ki ama şu an oynarken anlam. Kafam karıştı. <laughs> Çok zor.
Gidiyorum
Ali vuracak, bekle
Under'dan geliyorum.
short'a, bekle.
bekle.
Sessizlik.
Anladınız galiba.
Daldım ben biraz daha.